Titretme git.
Seriye mi geçsek acaba?
Yok baba, bu iyi. Yavaş yavaş çekilmeli zaten.
Biz kendi seslerimizi sileriz, sorun değil.
Arkaya müzik koyarız. Ya öf ya, oradaki tüm insanların yüzlerini blurlamamız gerekecek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Egemen geziyorum.
<laughs>
Gel şu gitarcı çocuğu da çekelim. Bir tur atalım ha.
Olur.
Arabanın önünden geçelim.
Yavaşla.
<laughs> Drone çekimi gibi oldu. <laughs>
Ya şu çekim bittikten sonra bir köşede oturup sesleri editleriz.
Ne istiyorsun?
Bir köşede oturup sesleri editleriz. Çünkü oradaki kişiler pek belli olmuyor.
Evet.
Yani o gitar çalan kişiler falan. Yani ses orada girmeli ama
Telefonda mı editleyeceksin? Nasıl yapacaksın?
telefonda InShot'tan veya ama bilgisayarda Premiere, Adobe Premiere Pro daha iyi olur ama InShot'ta işi görür.
Tamam. <coughs> Hava soğuk.
Evet.
Zaten yarısına geldik yolun.
Hı hı.
Büyükçekmece sahilini, değil mi? En azından
Evet. Bence bazı
bir uçtan. Bak iki arkadaş devam ediyorlar. Bak ne güzel.
evet. Bence bazı konuşmaları çıkartalım.
Tamam, sen silersin ya, sıkıntı yok.
Bazı konuşmalarımız kalsın.
Arkaya müzik koyarız.
Bazı konuşmalarımız diyorum kalsın.
Müzik kalır. Oradaki çocukların müziğini bırakırsın.
Hı.
Şu şeye çıkalım, deniz kızına. Orayı da görsünler.
Olur.
Ne sanıyorsun? Hop, herkes burası deniz kızı. Geçelim geçelim biz. Pardon pardon. Hop, tamam. Hadi gidelim. Of, yalnız hava soğuk Egemen.
Hı hı.
Bunu yazın da çekeriz. Kıyaslarız.
Hı hı.
Büyükçekmece ne oluyor? Kışın. Ne?
Ve yazın.
Ocak kış oluyor yani. Evet evet evet. Hemen yolumuza girelim. Bisiklet yolumuza. Bak amcayı çek. Müzisyen kardeşimizi bak. Kendine iyi bak. Beni düşünme.
Giderdi, giderdi.
Yani ben böyle bir de baba titreşim alıcı da kullanacağım. Yani minik titreşimleri alacağım.
İstersen şey yaparız. GoPro'yu takarız buna. Onunla çekeriz. Tamam mı? Proje yapmış oluruz böyle. Hem de geniş açıda bütün Büyükçekmece'yi.
Yok baba, şöyle yaparız. Bunu versiyon bir büyükçekmece işte sahil turu diye çekeriz.
Evet.
Diğerini de büyükçekmece sahil turu üç yüz altmış beş derece diye çekeriz.
Tamam. Bu kanal senin sayılır yani sonuçta.
Bence
Sen ne istersen onu yaparız yani.
ben baba böyle çok minik titreşimler var ya, onları alan bir uygulama biliyorum. Yapay zekayla düzeltiyor videoyu.
Evet.
Ama biz doğal bir şekilde çekim yaptığımız için de böyle büyük titreşimleri falan düzeltmekle hiç uğraşmayacağım. Sadece minik böyle elimin titreşimlerini düzelteceğim.
Ya işte ekipmanlarımız var. Mesela GoPro falan var ama onlarla da Egemen yani al, tak, kur, işin doğal akışı kalmıyor. Tamam görüntüleri çok iyi ama GoPro'yu kaydetmek bir dert, onu indirmesi bir dert, YouTube'a yüklemesi bir dert. Hiç kullanışlı değil ki GoPro. Profesyonel influencerların kullanacağı şeyler onlar.
Bir de onu şeye bağlamak, bilgi uygulaması olmadığında, uygulaması olduğunda elli saat şey alıyor.
Ha tabii. Evet, evet. Bir de uygulamasına mesela ilk yıl para yüklediğimizde ona hani ilk yıllık ücretini ödedim ben denemek için. Hiçbir işimize yaramadı yani. Hiçbir işimize yaramadı. Yaramadığı gibi de yani şu an aktif kullanamıyoruz mesela. Öyle duruyor yani. Bugünkü aklım olsa ona o kadar para vermezdim. Bizim aldığımızda da gerçekten çok pahalıydı yani.
Valla bilgisayara bir eklenti, uzantı eklemek gerekiyor onun çekmesi için.
Vallahi Egemen o kadar yani hem para verip hem de yok eklenti yok toplantı. Ya pratik olması gerekiyor. Teknoloji pratik değilse yani bir işe yaramıyor. Ha biz Türk halkı şeyiz, biraz meraklıyız teknolojiye. O yüzden hepsine bakıyoruz yani hani aman onu deneyelim, aman bunu. Ama mesela aldık, bir dünya para verdik, yazık günah.
Evet.
Yani onun şey nedir? Aslında internetten satalım GoPro'yu. Bir işe yaradığı yok. Belki işi hani kullanan biri alır. Neyse bakacağız işte öyle. Kaç dakika oldu?
Evet. Ee, sekiz.
Aa iyi tamam yeterli. Yani on dakikayı tabii tabii bitireceğiz şimdi.
Yok, biz sonuna kadar gidelim buranın.
Zaten bir işe başladık. Yalnız benim bile parmaklarım dondu. Seninkileri düşünemiyorum.
Yok, hissetmez oldum ben artık.
Gözlük de takmak gerekiyormuş. Of, gözlerime bile yani soğuk
Baba artık gözlerim de ellerim de alıştı bu soğuğa.
alıştı mı? Ne alışacak ya? Vallahi kaldı ve sen benim ellerimin üzerine koydun dirseklerini, <laughs> kan da gitmiyor artık. <laughs> Neyse, çözeceğiz artık. Bu yaz efsane gibi eseceğiz. Oh, dayıları da izleyelim gel. Uzaktan çek de yüzleri belli olmaz. Ayıp olur. Oh. Ha bak, demek ki güzel kaliteli yaşamak için öyle çok paraya gerek yok. Sağlam iki tane dost yetiyor.
Evet.
<laughs> Bana yalan söylediler. Bana yalan. Balıkçıları falan çek belki. Balıkçılar gelir. Dönüşte mi? Ya da şurada bitiyor. Evet. Sahilin başladığı ve bittiği yere geldik.
Şoför babam ve çekimler de benden.
Oh. Evet, ahşap. Burası plastik gibi bir şey. Allah! Oh, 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 oh.
Ay.
Çok sert vurdu.
Elektrikli scooter'la Büyükçekmece turunun sonuna geldim.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ladies and gentlemen.
<laughs>
Egemen Geziyorum kanalında bugün Büyükçekmece sahilini gezdiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Egemen'in eline koluna sağlık. Oh, Ankara havaları da çalıyor. Evet, buralar bizim takıldığımız mekanlar.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Kapatıyorum.
Kapatıyorum.